Ben de dikkatle bakıyorum.
Evet.
Ee, yani Galatasaray'dan söz etmiyor Ahmet Hoca. Bunun altını çizerek belirtelim.
Bak bir dakika tekrar söyleyeyim sana.
Lütfen bu konuda e, provoke edilmemesini rica ediyorum.
Ben şimdi bir, bir, bir dakika çok açık konuşuyorum. Yani böyle kıvıracak falan da halim yok. Türkiye'de hiç kimse, dünyada hiç kimse bir başka ülkenin bayrağını, bir başka ordunun sancağını, bir küçük kulübün amatör takımda olabilir bu Galatasaray Fenerbahçe atkısına kötü muamele yapamaz.
Evet.
Bu kulüp, bu Galatasaray atkısı filan değil. Eğer bu Galatasaray atkısıysa ben yine de buna yapacağımı yaparım. Çünkü bir dakika olmadığı kesin eğer Galatasaraylılar bu bizim atkımızdır diyorsa onlara da yazıklar olsun.
Hocam Galatasaray değil ya.
Çünkü burada küfür var, ahlaksızlık var.
O, hocam bari o şeyi gösterme.
Getirdi mi kardeşim? Makası getirdi.
Her gün bir hala bak görüyor. Her gün birinizi, hepinizi, alayınızı bilmem ne.
Bakın hayır, bunu niye gösteriyorum? Bunu niye gösteriyorum? Düşünün. Bir kısım Galatasaraylılar, ver kardeşim makası ver. Bir kısım Galatasaraylılar Fenerler için ne düşünüyor?
Hocam yapma.
Bir kısım için konuşuyorum.
Hocam yine de biz kötüleştirmeyelim ya.
Sus kardeşim sen sus. Sen sus. İkinci izleme kadar da konuşma. Bak çok sinirliyim, konuşma.
Hayda. Hocam illegaliteye geçti.
Konuşma diyorsak konuşma.
İllegal, illegalite.
Bildiğimiz var. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi.
Hocam yapma yeter artık.
Bir gün hepinizi. Bunu niye? Bu ibret, ibret belgesidir.
Hocam bir dev sürekli küfür tekrarlıyorsun ya.
Hayır etmiyorum. Düşünün burada ne çıkıyor biliyor musun?
Ne kadar Fenerli varsa alayını hayda.
Burada değil. Şimdi bunun niye yapıldığını söylüyor. Bir kısım Galatasaraylılar ezeli rakibi Fenerbahçe'nin ne kadar Fenerli varsa, buna benim çoluğum çocuğum da dahil, belki senin karın dahil, Ümit'in kendisi dahil, o da Fenerli.
Alayını. Yapma hocam, ayıp ya. Benim ablam da Fenerbahçeli hocam yapmaz.
Çocuklar. Tamam mı?
E, hanım ya aynı.
Hanım, çoluk, herkes dahil.
Benim ablam da Fenerbahçeli.
Bir kısım Galatasaraylılar bunu basacaklar. Yani atölyede Sami Çölgeçen Efendi de bunu bir numaraymış gibi o yaşlı altmış ve seksen arasında değişmiş insanlar arasında utanmadan bunu gösterecek.
Galatasaraylı değil hocam.
Şimdi bak, dua etsinler, bunu kesiyorum.
Hocam yine de bir düşün ya.
Bak niye düşüneceğim ya? İstiyorsa geleyim saçlarını da keseyim, ister misin?
Hocam ya.
Sen böyle devam edersen olacak.
Hocam artık sen sen illegal örgütlerin jargonuna gir.
Bak yapma bunları. İllegal ne örgütü bu kardeşim?
Hocam bak o kaşkolu Galatasaraylılar yapmadı.
İllegal örgüt flamasıyla, bir dakika. İllegal örgüt flamasıyla bu flamanın üzerinde yazanlar benim için hiçbir şey fark etmez.
Doğru. Haklısın.
Hatta bu da ahlaksızlıktır. Ötekisi belki terör eylemini provoke eder bir şeydir ama bu ahlaksızlıktır.
Bir, birinizi, hepinizi ne kadar Fenerli varsa alayına hocam olmaz böyle şey.
Şimdi bak. Ha bunun üzerinde Galatasaray amblemi varsa ki yok. O zaman da buna Galatasaray amblemine izin veriyorsa Galatasaray kurumsal kimliği, ona da yazıklar olsun.
Yok, Galatasaray kurumsalın buna kesinlikle izin vermediğini biliyoruz.
Asla asla
Şimdi tekrar
Bunlar e, kaçak satılıyor.
asla.
buradan da Türk polisine özellikle istirham ediyorum. Her kim ki üzerinde bu şeyle, bu atkıyla, bu atkıyla, atkı da değil ya, maça gidiyor.
Tutuklanmalı mı hocam?
Sporda şiddet yok.
Tutuklanmalı mı?
Yok, sporda şiddetten hüküm giymeli. Bu ahlaksızlıktır. Şimdi Sami Çölgeçen'in bunu